Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Car Simulator iki oynuyoruz. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar ve ilk kartını koymuş olduğum C G G Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Normalde Car Simulator ikiye yeni şehir gelecek arkadaşlar. Yeni bir güncelleme gelecekti. Onunla beraber yeni bir tane şehir gelecekti oyuna ama nedense güncelleme gelmedi. Bilmiyorum. Belki sonradan gelir. Beta kullanıcılar için erkenden veriyorlar. Ben beta kullanıcısı olduğum için ee, güncellemeyi alabiliyorum ama güncellemeyi vermediler daha. Ondan kusuruma bakmayın. Belki bir dahaki videomuzda yeni güncellemeyi almış oluruz diyorum ve şu rehine kurtarma göreviyle başlayalım. Hop. Bu arada arkadaşlar kanalımızda görmek istediğiniz oyun serisi varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen hızlıca şu rehineleri etkisiz hale getirelim. Birinci gitti. İkinci gitti. Üçüncü gitti. Dördüncü de gitti. Beşinci. Ha, bu da altıncı ve sonuncu. Tamamdır. Sen de serbest bıraktım seni. Hadi yürü. Buraya mı geldin? Evet, buraya geliyor. Biz bunları bırakıp nereye gidiyoruz? Ben onu anlamadım. Bunlar orada kaldı. Normal polisin onları alması <laughs> gerekmiyor mu? Niye biz şeyi aldık? Reyni'yi aldık. Anlamadım gitti. Hadi gidelim. Reyni'yi bırakalım nereye bırakacaksın. Reyni'yi nereye götürüyoruz biz? Şu an onu sorgulamaya çalışıyorum ama bilmiyorum, göreceğiz şimdi. Şimdi anlarız.
Bu arabada kaymasa. Aynı B M W M dört gibi kayıyor bu da ya. Gerçekte bizim değil ama olsun. Kayıyor. Sadece görev için kullandırıyor bunu. Normalde bizde yok. Ha, hastaneye getiriyormuşuz, tamam. Hop. Ve otuz dokuz bin sekiz yüz liramızı almış olduk. Şuradan bir kaçış görevi aktifleştirelim. Tamamdır. Hemen dönelim. Hızlıca kaçış görevi yapalım. Hemen kaçış görevi yapalım arkadaşlar. Bu sayede eğer paramız yeterse yeni bir tane ev almış oluruz. Ve videomuza son veririz. yirmi bin altı yüz lira kazanacakmışız. Hemen başlayalım. Umarım bu sefer olur. Lan kayma ya, kayma. Ben durmaya çalışıyorum, araba durmuyor ki. Çabuk çabuk, polisler gelmeden çabuk. Geliyorlar geliyorlar, çabuk çabuk. Çabuk. Lan nereye çarptı o da, araba duruverdi hemen. Oyunlarda bayağı hata var. Oyunda hata var abi. Ya döşemelerde sıkıntı var ya da oyunda hata var. Evet, böylelikle yirmi bin altı yüz liramızı kazanmış olduk. Şuradan hemen birkaç görevi daha aktifleştirelim. Hızlıca. Şu aradan geçemiyoruz tabii ki. Şuradan dolaş, dolanmamız gerekiyor. Allah. Ya polise takıldık ya. Şu süre bitsin de. Direkt o göreve gireceğim. Hadi bit gari ya. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Oh. Nerede o görev? Heh, şurada. Hemen işaretleyelim. Hızlıca kaçış görevimizin yanına gidelim.
Araba kaymasa çok güzel olacak da. Ne yapalım, kayıyor. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir araba varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belki ileriki videolarımızda, ileriki bölümlerde alırız. Hemen hızlıca şu görevimizi de halledelim. Belki süreye yetişirse bir bölüm daha çekeriz hızlı, hızlıca. Allah, bölüm dediğim oynarız. Tüh. Olmadı lan. Denize düştük direkt. Denize boyladık. Hemen hızlıca bir bölüm geçmeye çalışayım. Ondan sonra süre yeterse bir bölüm daha, bir görev daha yaparız. Gitme şuradan ya. Lan yarabbim ya, halen daha çarpmaya çalışıyorlar ya. Halen daha çarpmaya çalışıyorlar. Lan bir git. Aa, geliyorlar, çarpıyorlar ya. Nerede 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 nerede? Heh, buldum. Heh. Tamam. Hemen hızlıca birkaç görevi daha yapalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son kaçış görevimizi yapalım. Hop. yirmi dokuz bin sekiz yüz lira kazanacakmışız. Hemen hızlıca yapalım. Oha, dörde çıktılar birdenbire. Üçlüler dört oldular. Kaç kaç. Lütfen dönme, dönüş olmasın ya. Dönüş olmasın. Allah, zaten yakalayamadılar ya. Ya çok sıkıntılı böyle ya.
Her an E S diyebilirler beni. Al işte. Kaç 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 kaç. Lan kaç işte, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç kaç. Kaç geliyorlar, kaç kaç. Lan dur dur dur. Hop hop. Evet. Hemen hızlıca. Dediğim gibi istasyonda dururuz. Hemen gidip evimizi alalım. Hızlıca. Kaza yaparsak olmaz tabii. Kaza yaptık. Hemen hızlıca gidelim. Hop. Ay. Evet, çekil lan. Evet, çekil. Hı. Hop. Evet, yine şöyle evimizi almış olduk. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına iyi kartına koymuş olduğum C G G Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.